Fen ve Teknik Gelişme. Doçent Doktor Aydan Dağ. İstanbul'da doğan Aydan Dağ, orta öğrenimini Pertevniyal Süper Lisesi'nde tamamladıktan sonra 2003 yılında Trakya Üniversitesi Kimya Bölümünden birincilikle mezun olmuştur. Yüksek lisans ve doktora eğitimini İstanbul Teknik Üniversitesi Polymer Science and Technology programında sırasıyla 2006 ve 2011 yıllarında tamamlamıştır. Yüksek lisans ve doktora çalışmaları sırasında kontrollü yaşayan radikal katyonik halka açılma polimerleşme teknikleriyle farklı mimarilerde kompleks makromoleküler yapıların sentezlerini gerçekleştirmiştir. Bu süre zarfında çok sayıda bilimsel çalışması kimya ve malzeme alanında oldukça saygın dergilerde yayınlanmıştır. 2012 yılında Bezmialem Vakıf Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmasötik Kimya Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak çalışmaya başlamış, TÜBİTAK 2219 doktora sonrası araştırma bursu ile 2012-2014 yılları arasında University of New South Wales School of Chemical Engineering bölümünde misafir öğretim üyesi olarak 2 sene görev yapmıştır. Doktora sonrası araştırmaları olarak farklı morfolojilerde biyopolimer bazlı nanoformülasyonlarının sentezi, hedefli ve kontrollü ilaç taşıma sistemlerinin potansiyellerinin belirlenmesi ve 2D, 3D in vitro hücre içi alım mekanizmalarının yolaklarının belirlenmesi çalışmalarını gerçekleştirmiştir. Ayrıca UNSW Kanser Enstitüsü ve Biyomedikal Mühendisliği bölümünde farklı araştırma projelerinde çalışmıştır. Aydan Dağ, nanopartiküllerin çeşitli biyomedikal uygulamalarda kullanımı için tasarlanması, farklı kanser türlerinin mekanizmalarının aydınlatılması ve hastaya özgü tedavi yöntemlerinin geliştirilmesiyle ilgili çalışmalar yürütmektedir. Hastalığın erken tanı ve tedavisi için normal konvansiyonel uygulamaların yanı sıra tek bir sistemde birden çok fonksiyonel özelliğe sahip teranostik nano platformların hazırlanması çalışma konularının odak noktasıdır. Yayın sayısı 42 ve H indeksi 23 olan Aydan Dağ, 2019 yılında L'Oreal UNESCO for Women in Science Ulusal Genç Bilim Kadınlarına Destek Bursları kapsamında desteklenmeye hak kazanmıştır. Ayrıca 2020 yılında TÜBİTAK Teşvik Ödülünü almaya hak kazanmıştır. Doçent Doktor Aydan Dağ, halen Bezmialem Vakıf Üniversitesi Eczacılık Fakültesi ve Sağlık Bilimleri Enstitüsü'ne bağlı yürütülen biyoteknoloji programında öğretim üyesi olarak çalışmalarına devam etmekte ve İlaç Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde yardımcı yöneticilik görevini sürdürmektedir.